Merhaba arkadaşlar, Motologer'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber motosikleti orta sehpadan yan ayağa, yan ayaktan orta sehpaya nasıl alınır onu işleyeceğiz. Sınavlarımızın araç bilgisi aşamasında bazen komisyon bizden yan ayağa almamızı veya orta sehpaya almamızı isteyebiliyor. Evet, yanımızda bir tane otomatik vitesli motosikletimiz, bir tane de manuel vitesli motosikletimiz mevcut. Yan ayağı almadan önce motosikletimizi orta sehpaya almadan önce mutlaka yan ayağının açık olduğundan emin olmamız lazım. Yani kesinlikle şu şekilde orta sehpaya almamalıyız. Bu şekilde motosikletten inmememiz gerekiyor. Motosikletten inerken mutlaka yan ayağı açtıktan ve motosikletin yan ayağının yere temas ettiğinden emin olduktan sonra inmemiz gerekiyor. Yan ayağımız yere temas etti, motosikletten indik. Yan ayağımızı hiç kapatmadan orta sehpanın iki tane ayağının da yere değdiğinden emin olmamız gerekiyor. İki ayağı yere değdikten sonra buradan baskı uygulayıp motosikletimizin kuyruk kısmını yukarıya doğru kaldırıyoruz. Tekrar orta sehpadan yan ayağa indireceğimiz zaman yine aynı şekilde yan ayağımızın açık olduğundan emin oluyoruz. Ve elimizle arka freni tutuyoruz. Arka freni tuttuk. Motosikletimizi ileri itiyoruz. Zaten arka freni tuttuğumuz için arka lastik yere temas eder etmez motosikletimiz duracaktır. Sol tarafa yan ayağın üzerine bırakıp gidonu sola doğru çevirerek motosikletimizi bırakıyoruz. Vitesli motosiklete geçtiğimiz zaman öncelikle motorumuzun viteste olduğundan emin olmalıyız. Şu anda motosikletimiz boşta. Birinci vitese aldık. Motosikletimiz ileri ve geri hareket etmiyor. Yan ayağımız açık. Aynı şekilde iki ayağın yere temas ettiğinden emin olduktan sonra, ki zaten bu şekilde iki ayakta yere temas ediyorsa motosikletimiz kendisi dengede duracaktır. Kesinlikle biz böyle bırakıp göstermiyoruz ancak dengede durup durmadığını hissediyoruz. Hissettik. Buradan baskı uygularken, ayağımızla baskı uygularken kuyruk kısmından da yukarıya doğru çekiyoruz. Geriye doğru çekmeye çalışmayın, boşuna çabalarsınız. Yukarıya doğru kaldırmanız yeterli olacaktır. Aynı şekilde aşağı doğru indirirken bu sefer asla debriyajı sıkmadan yapıyoruz bu işi. Yan ayağımız açık. Hocam yan ayağımız.
Yan ayağımız açık, motosikletimiz viteste, asla debriyajı sıkmadan motosikletimizi ileri doğru itiyoruz. Motorumuz viteste olduğu için tekerleğimiz daha ileriye doğru gitmeyecektir. Yan ayağın üzerine bırakıp gidonumuzu sola çevirdikten sonra motosikletimizi güvenli bir şekilde bırakıyoruz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.
내 맘을 맞춰 like so sweet. I'm dripping.